Basıp tam 175 milyon lira harcamayı bilirler. Bunlar yol yürüdükleri, dava arkadaşımız dedikleri genel başkanlarını, bunlar yol yürüdükleri il başkanlarını arkadan hançerlemeyi bilirler. Bunlar ablam ablam dediği o Meral Akşener'i şimdi yolunu görse değiştirir. Emin olun. Hani ablandı senin ya? Hani sarılıyordunuz? Ne oldu? Ne oldu? İşine gelmedi. Çünkü bunların bir derdi yok. Bunların derdi kendi gelecekleri. Kendi gelecekleri için yapmayacakları hiçbir iş yok. Her işi yaparlar. Her türlü kirli ittifakın içine girerler. Şimdi o eş genel başkan ne diyor? Özgür Efendi var ya, Özgür Efendi. Özgür Efendi televizyonda soru soruyorlar. Eş başkan ha. Diyorlar ki siz ittifak kurdunuz mu diyorlar. O da diyor ki bu soru diyor şu an diyor milletin diyor merak ettiği bir soru değil diyor. Millet başka şeyleri merak ediyor. Kıvırıyor. Hani cevap vermemek için. Hani eskiden sanatçılara yaşını sorardınız ya. Kaç yaşındasın diye. O da cevap verirdi. İşte kaset çalışmalarım var. Plak çalışmalarım var. Şurada turneye gideceğim. Şurada şöyle konsere gideceğim diye lafı çevirirdi. Bunların lafı çevirmekte üstüne kimse su dökemez.